Merhaba şifa isteyen, arayan ve bulan arkadaşlar. Bu videomda e, bilinç yüksekliği hakkında bilgi vermek istiyorum. Sürekli duyuyorsunuzdur etrafınızda işte bilincin yükselmesi gerekir, işte şu olayların olmaması için gibi. Evet, nedir bu bilinç yüksekliği? Daha büyük güzel olayları, daha güzel güçlü duyguları elde edebilmemiz için bilincimizin yükselmesi gerekmekte. Bilincimiz ne kadar düşük olursa o kadar olumsuz, kötü olaylarla karşılaşırız. Ee, güzel bir olumlamamız da var. Bu çok etkili. Bilincimi yükseltiyorum dediğinizde anında e, duygularınız, düşünceleriniz, enerjiniz e, pozitife doğru dönüşüyor. Doğru karar vermek istiyorsunuz diyelim. E, şu konuda doğru ve hayırlı karar vermek için bilincimi yükseltiyorum da diyebilirsiniz. Bunlar çok güçlü, etkili olumlama cümleleri. Her daim bilincimi yükseltiyorum da diyebilirsiniz. Ama bu e, olumlamayı unutmayalım. Sürekli içimizden her konu hakkında, dünya hakkında da olabilir, ülkemiz hakkında, kendi özel hayatınızla ilgili de olabilir. Bilincimi yüksek tutuyorum, bilincimi yükseltiyorum. Veya bir sorunu çözemiyorsunuzdur. E, o sorunla ilgili doğru çözümler bulabilmek için bilincimi yükseltiyorum demeniz sizi birçok olumsuzluktan kurtaracaktır. Ayrıca egomuzun e, esiri olmaktan da kurtarır. Takıntı ve saplantılarınızdan da çok rahat kurtaracaktır. İlaç gibi e, bir olumlama. Bilincimi yükseltiyorum. Evet arkadaşlar, siz bilincimi yükseltiyorum olumlamasını içinizden söylerken ben de e, altın Reiki ile size destek vermek için e, enerji aktarımına başlıyorum. Evet, bütünün en yüksek hayrına olabilecek şekilde herkesin, beni takip eden insanların, bu videoyu gören insanların bilinçlerinin rahatlıkla yüksek yükselmesi için altın Reiki'ye kanal oluyorum ve sizlere bütüne aktarıyorum, gönderiyorum. Başladık dostlar.
Evet arkadaşlar, enerji aktarımını tamamlıyorum. Bütüne şifa olsun. Teşekkür ederim.